Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere
Dolaşım sistemi yapacağız.
dolaşım sistemi deneyi yapacağız. Deney videolarından bayağı istek geldi. Yorumlarınıza baktım. Ee, o yüzden ikinci bir deney videosu çekmeye karar verdik. Bu da vücudumuzun önemli parçalarından biri olan dolaşım sistemi var. Bu deneydeki hedefimiz neydi?
Ee, kanın vücuttaki hareketlerini incelemek ve kalbin görevlerini anlamak.
Evet arkadaşlar, o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar, şimdi kullanacağımız malzemeleri yine Hümeyra bize tekrarlasın.
Bir adet mukavva,
Bakın burada gördüğünüz gibi burada bir mukavvamız var.
iki adet damarların birleştirildiği köpük,
Evet, burada köpüklerimiz.
bir adet kalp şeklinde köpük,
Evet, bu şekilde kalp şeklindeki köpüğümüz.
iki adet farklı renklerde hortum.
Evet, e, bunlar bize kesilmiş olarak çıktı kutunun içerisinden. Ve aynı zamanda bunlar da kolay takılmak için buradan delinmiş. Ve son olarak da burada e, etiketlerimiz var. Bunların arkasına yapıştırıcı sürerek e, yapıştıracağız. E, o zaman e, yapılış aşamalarımızı da anlatalım sizlere. E, bir adet kalp şeklinde köpük kalıbı, kalp şeklinde köpük kalıbı, mavi hortum kirli kanı, kırmızı hortum temiz kanı, iki tane köpükten bir tanesi küçük olan kan dolaşım birleşim yerine ikinci köpükte kan, kan dolaşımının birleşim yerini temsil eder. Hortumlarla köpükten şekilleri birleştirerek modelimizi tamamlamış olacağız. O zaman ilk olarak e, ben kalp kalbe e, yani Hüme, Hümeyra kalbe e, bunu yapıştırsın. Hümeyra istersen bunu kalbe hemen yapıştır. Aa, sürülmüş burada birazcık. İstersen azıcık daha sür, şuralarında yok. Bakalım bugünkü deneyimizden nasıl bir sonuç elde edeceğiz.
Anne bunu
Oldu. Bu bizim kalbimiz. Bakın böyle.
size de kalp atıyorum.
Evet, size buradan kalp atıyoruz. Sizi çok seviyoruz. Lütfen e, kanalımıza abone olun, yorum atın ve like atın. Şimdi bunları da yapıştıralım. Hümeyra onları da yapıştırsın. Daha sonraki aşamamızda arkadaşlar bunları bu şekilde şu aralardan birleştirmek olacak. Onu da yapıştır. Bunu sür istersen. Dur ben yapacağım bunu.
Evet, yapıştır. Evet. O zaman arkadaşlar şimdi e, bizim şu anda sizin yan tarafta çıkan bir modelimiz var. Bu modelimi, bu modelimizi oluşturmak için ilk başta bunu bu şekilde bu tarafa getiriyoruz. Ama burası birazcık az yapışmış. Şuraya azıcık sürelim yapıştırıcımızdan. Ee, yan tarafta görmüş olduğunuz modeli oluştur, oluşturmak için biraz bunları ayarlamamız gerekiyor bu şekilde. Bu kırmızı hortumları geçireceğiz.
Bir tane.
Ee, birinci e, biraz bir aslında iki tane hortumumuz var. İkisi de birazcık kısa kısa boyutları var. Bunlar da birazcık uzun boyuta kesilmişler. Ee, kırmızı kırmızı olanlar e, üst e, üst tarafa e, e, yani oksijen ve e, kanı temsil ediyorlar. Evet.
Mavi oksijen, bu da kan.
Evet.
Kan, oksijen, kan.
Yani e, bu arada arkadaşlar bu mavi neden mavi diye sorarsanız bu e, kar, e, karbondioksiti yani kirli kanı temsil ediyor. Bakın kalbimizin bu tarafına ilk önce biz arkadaşlar e, monte edip size arkadaşlar e, devamında da e, şöyle bir şey yapacağız.
Tekrar döneceğiz.
E, bunları e, buradan şu şekillerde geçirmemiz gerekiyor bakın. Bunları böyle geçiriyorum. İyi sıkı monte etmemiz gerekiyor çünkü bunlar hep kalkıyor. Bunları da şu aralardan geçiriyoruz. Bu arada arkadaşlar bunları bunlar burada durmuyor. Nasıl sabitleyeceğiz diyorsanız mukavvanın altına bizim gibi şu şekilde raptiye de geçirebilirsiniz. Biz de raptiye geçirdik. Bunu bu şekilde geçirdim. O daha sonra bunu da şöyle geçiriyorum. Bunu da bu şekilde. Şunu pardon bunu bunu şuradan geçirmemiz gerekiyor. Ay bunları bir de burada bant var arkadaşlar. Bunları bantla sabitlememiz gerekiyor normal. Normalde evet yardım ediyor Hümeyra aynı zamanda bana. Ee, o zaman ben hemen bant yapıştırıyorum. Bantımı kopardım.
Tabii ki arkadaşlar bunlar bizim vücudumuzda bantlı değil, doğal bir mucize. Bu şekilde. Bunları da yapıştırıyorum bantla. Aslında bantla daha basitmiş değil mi Meyra'cığım? Arkadaşlar videolarımıza e, ne tür deneyler istiyorsanız yorum atın. Yapabildiğiniz kadarını, yapabildiğimiz kadarını yapacağız. Açıyorum. Bu arada arkadaşlar size şöyle de bir haber vereyim. Arada videolarımız, animasyon videolarımız da gelecek. Ee, kardeşimle beraber yaptığımız animasyonlarımız da olacak. Bunu da bu şekilde söyleyeyim. Bir dakika. Evet, bu da oldu bu şekilde. Bakın arkadaşlar son durum bu şekilde. Şunu da şuradan taktığımda şuradan keselim. Evet. Burada bantımız sıkıştı arkadaşlar. Onu heh. Sağ ol Hümeyra'cığım. Koptu. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber vücudumuzun dolaşım sistemini anlatan bir deney yaptık. Birazcık şu anda size birazcık bu deneyden bahsedeyim. Arkadaşlar burada karbondioksit kanımız var şu bölümde. Bu taraf yani kirli kanımız. Bu taraf da aynı şekilde kirli kanımız. Burası küçük dolaşımımız. Burası da büyük dolaşımımız. Burada oksijenli kanımız var. Normal vücudumuzun sağlıklı kanlarından birisi. Yani temiz kanımız. Aynen bu şekilde kırmızıyla gözü, kırmızı da gözüktüğü gibi. Bunlar neden böyle renkli diyorsanız da arkadaşlar, burası sol kalbimiz, burası da sağ kalbimiz oluyor. Evet arkadaşlar. Sağ, sağ taraftan kirli kan geliyor aynı zamanda. Evet arkadaşlar. Son, son taraftan da temizlenmiş bir kan, gel kan geldi. Kan geliyor. Vücudumuza ikisi de yayılıyor. Arkadaşlar yan, yan tarafta da gördüğünüz gibi biz bizim orada küçük bir modelimiz var. İsterseniz o modele bakarak siz de bizim gibi bir eh, dolaşım sistemi deneyi yapabilirsiniz. Hoşça kalın.